Yine bir iki değişen diye gelen bir araç. Aracımızda tavan geçme var. Buralarda gözüküyor. Ta buralardan kesmişler. Direklere bak. Tavan değişmiş. Orta direk, ön direk, iç direk yuvarlanmış araba. Ön direkler, orta direkler, bütün her taraf işlemli. Sağ direkler, sol direkler.
Şöyle çekeyim mi?
Söyleyeyim size, kesik yerleri görüyor musunuz? Sevgili vatandaşlar. Vallahi orijinal diye alırsınız. Ondan sonra var ya, satacak yer ararsınız, satamazsınız da. Elinizde kalır. Aracın orta direği, ön direği, bütün direkleri işlemli. Tavan değişik. Tam 7 tane değişen çıktı arabada. Daha fazla göstermeyeyim. Yazık günah ya milletin parasına. Bir araçta iki değişen diye geldi araç. Diğerlerine hep söktak yazılmış, söktak yazılmış, söktak yazılmış. 5 parçasına da söktak yazılmış. Biz incelediğimizde aracın tavanının değişik olduğunu, direklerden kesmeler olduğunu, diğer parçalarında hepsinin çıkma toplama parça olduğunu, farklı farklı araçlardan alındığını tespit ettik burada. Alıcı şahsa bunları da tek tek göstererek, alıcı satıcıya tek tek göstererek ikna oldular. İkna ettik, gösterdik, ispatla anlattık. Bunların arabanın almaktan vazgeçti. Bize teşekkürlerini bildirdi. Her şehirde bir tane mutlaka iyi bir usta vardır. Arayın, bulun. Buna göre herkese Allah düzgün insanlarla karşılaştırsın. Allah helal lokma yemeği nasip etsin. Bu iş kul hakkıdır. Ona göre herkes düzgün usta çalıştırsın. Aracınızı almadan önce ekspertize mutlaka aracınızı gösterin. Ekspertizlerin yorumlarına bakarak, hani Google yorumlarına bakarak, ekspertizlerin puanlarına bakarak iyi mi kötü mü değerlendirerek gidin. Önünüze gelen her ekspertiz ekspertiz değildir. Kurumsal olmuş olmamış hiçbir şey fark etmez. Usta iyi ise ekspertiz iyidir. Usta kötüyse istediği kadar hangi firmanın adı altında çalışırsa çalışsın, bu doğru bir şey değil ve yanlış yapmaya mahkumdurlar.